Bu dünya yorumlarınız ile şekilleniyor. Arkadaşlar videoma hoş geldiniz.
İşte böyle yani.
Bir önceki videoda demiştim ki bana görev verin, Minecraft'ta istediğinizi yapayım. Bir arkadaş yorum atmış, bir şey yazmış. O yüzden ben de bir şey eklemedim. Bu videonun altına bir yorum atarsanız, görev atarsanız o görevi yarınki videoda hem yorumunuzu çıkartıp hem de görevi yapacağım. Hemen bir yorum bırakın. Bir sonraki videoda yorumunuz ekrana çıksın ve dediğiniz görevi de yapalım.
İşte böyle yani.
Fazla bir seçeneğiniz yok. Abi ev yap olabilir. Abi zombi spawnlı olabilir. Veya silah modu var, araba modu var, T N T modu, şans bloğu modu. Bunların hepsi var arkadaşlar yani. Yeter ki yoruma yazın. Son olarak kanalımda uzun videolarda düz dünyayı yorumlarını şekillendiriyor konseptini şey yapacağım, uygulayacağım. Shorts videolarında ise bir abone iki ton konseptini uygulayacağım. Canlı yayınlarda ise T N T ile köy patlatma, T N T ile dev T N T topu yapma konseptiyle ilerleyeceğim.
Saat kaç? Elbise nerede aldın? Buna ne nasıl bir e, soru?
Yani kanalıma destek olabilirsiniz.